Şimdi V iki yüz üçte, Mercedes V iki yüz üçte emblem eğer kırılmışsa ya da bunları çok fazla çalıyorlardı, nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. İlk önce bunu buradan döndürmeniz gerekiyor. Döndürdükten sonra zaten bu kendiliğinden atıyor bile kendini.
Five hours later.
Çıkardım. Şimdi yeni amblemimiz bu. Buradaki de yani internette V iki yüz üç için arattığınızda bu numara çıkar. Bunu almanız gerekiyor. Bu dişliler dönüyor böyle. Anladın mı?
Anladım.
<laughs> Dişlerin tam böyle yıldıza gelmesi gerekiyor. Böyle girer bu bunun içine.
Mi?
Alttan döndürmen gerekiyor bunu şimdi. Onu da yine böyle yardımla.
Five hours later.
Şu an oturdu galiba. Şimdi bunu çıkardık. Bunun çıkması, burasını bir kerpeten yardımıyla buraya tık taktığınızda döndürebilirsiniz. Döndüğünde bu çıkar zaten.
Hı.
Sonra taktıktan sonra da yeniden bunu saat yönüne doğru döndürdüğünüzde oturur yerine. Ucuz şey almadım.
Five hours later.
Merhaba Birol.
Kal geldi bana. Merhaba.
Nasılsın?
İyidir sen.
Vallahi iyi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Mercedes ambleminin nasıl çalındığını anlatacağım.
Evet.
Arkadaşımın arabasının amblemini çaldılar.
Çaldılar.
Evet, olaylar nasıl gelişti anlatabilir misiniz?
Olaylar nasıl gelişti? Okuldan gelmiştim. Arabayı bıraktığımda sabah babam kalktığında arabayı alma, almaya gitmiş. Bir bakmış.
Arabayı nereye park ettin bu arada?
Arabayı vallahi bir iki sokak ileri park etmiştim. O zaman park yeri bulamamıştım okuldan geldiğimde. Uzağa bıraktım ben de. Uzağa bıraktıktan sonra sabah babam kalktığında arabayı almaya gittiğinde tam böyle bir bakmış. Emblem yok. Çalmışlar emblemi.
Eyvah.
Almanya'da çok sık rastlanan bir durum. Yani aynen.
Çok yaygın bir durum evet. Amblemlerin çalınması.
Çok Mercedes amblemleri bayağı bir çalıyorlar burada.
Özellikle Mercedes ambleminin.
Ee, kolay da çıkıyor zaten. Daha çektiğin gibi hemen çıkıyor zaten.
Yani.
Şimdi bir Rolls Royce olsa öyle olmazdı.
<laughs> Aynen.
Çaldıktan sonra aradı beni, emblem nerede? Hani çalmışlar falan, haberin yok mu dedi. Dedim yok, o akşam olmuş demek ki. Öylelikle e, eBay'den bir tane emblem sipariş etmiştim. Sipariş ettiğimde bir on yedi on sekiz euro ödemiştim ilk önce.
Okay.
on yedi on sekiz euro ödedikten sonra geldi bu emblem. Ama emblem orijinal bir emblem değil tabii ki de. Onun için yani e, demirleri falan bayağı bir daha döndürdüğünde hemen çıp diye çıkıyor zaten. Onu babamla denemiştik takmaya. Takamadık. Kırıldı zaten <laughs> elimizde bizim daha takarken. Yaklaşık bir üç dört ay böyle ben emblemsiz gezdim. Şimdi tam böyle bir pandemi zamanında iş bulamıyoruz kendimize. Hemen eBay'den bir tane sipariş ettim. Onu taktık şimdi. Onu da ona göre sipariş ettik. Yani on euronun da artık ne kadar gideceğini bilmiyoruz ama e, en azından bir emblemimiz var, evet.
En azından bir E, Sence kimler çalıyor bunları?
Ee, kimler çaldığını vallahi bilmiyorum ama bizim tarafta zaten daha çok böyle hippie tarzında, rasta tarzında insanlar oluyor böyle. Yani e, barış simgesine çok benzediği için fotoğrafını koyarsın barış simgesinin.
Yani fotoğraf buralarda.
Aynen. <laughs> E, ona çok benzediği için daha çok onlar çaldığını düşünüyorum yani. Yani başka kim çalabilir ki zaten? Yani çalsan da ne yapabilirsin onu zaten? Yani kolye yapıyorlar.
Aynen.
Yani öyle gö- görüyorum hani.
Umarım bir daha böyle bir şey yaşamazsın.
İnşallah.
Hepimiz mutlu bir şekilde yaşarız.
Aynen. Barış içinde yaşarız biz de.
Barış içinde, aynen öyle.
<laughs> Emblemlere göz dikmeyi sikerim belanızı bakalım.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye.